Ustam selamünaleyküm. Ustam
Selamünaleyküm.
aleyküm selam. Hoş bulduk ustam.
Ne?
Abi ne yemek yiyebiliriz? Nelerin var?
<laughs>
Abi niye güldün? Biz açız abi ya. Ne yemek yiyebiliriz? Abi çok mu komik ya? Bak çocuklarımla yemek yemeye geldim buraya. Açım ya.
Tamam tamam yapıyorum.
Ne yapacaksın daha? Sipariş almadın ki yapacaksın. Tamam tamam yapıyorum diyorsun.
Yapıyorum ya işte.
Tamam da biz daha yemek siparişi vermedik sana.
Tamam bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz. Sen kafana göre mi yemek yapacaksın bize?
Evet.
Tamam, ne yemeklerin var peki kafana göre yapacaksın ama belki bizim sevmediğimiz yemekler olacak.
Sevdiğimiz yemekler var.
Ha, sevdiğimiz yemekler var. He, sen bizi gözümüzden tanıdın hangi yemekleri sevdiğimiz o zaman, öyle mi?
Evet, muz filan var, kaplumbağa.
Muz var, kaplumbağa var. Oo, ben kaplumbağa yemeden yapamam zaten. Benim en çok sevdiğim yemeklerden biri kaplumbağa.
Evet.
Tabii her gün yerim. Yemesem gözüm açık gider. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Getiriyorum abi hemen.
Getir abi yemeğimizi.
Yemeğiniz bu işte.
Getir ablam yemeğimizi. Koy ablam şöyle dizime.